Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya planı açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin, Ukrayna'nın başkenti Kiev ziyareti dönüşünde yaptığı açıklamada, ülkesinin Ukrayna Savaşı'ndaki stratejisini, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ederken yaptıklarını yapamayacak kadar zayıfladığını görmek istiyoruz, şeklinde açıkladı. Austin, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile pazar akşamı Ukrayna'ya basına bilgi vermeden ziyaret gerçekleştirdi. İkili, başkent Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile bir araya geldi. Görüşmeye ilişkin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Bakan Blinken, Zelenski'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna, Orta ve Doğu Avrupa ile Balkan bölgesindeki diğer 15 ülke için 713 milyon dolardan fazla dış askeri finansman sağlamayı planladığını söylediği kaydedildi. Bu finansman paketinde 2022 tarihli Ukrayna Ek Tahsisat Yasası gereğince Ukrayna'ya sağlanacak 650 milyon dolarlık finansmanın da dahil olduğu bildirilen açıklamada, bu paketinde 322 milyon dolardan fazlasının Ukrayna'nın Donbas bölgesinde Rusya'nın operasyonuna karşı koymak için askeri yardım olarak sağlanacağı aktarıldı. Açıklamada, ek olarak, Bakan Blinken Başkan Zelenski'ye, bakanlığın 24 Nisan'da Kongreye Ukrayna için standart dışı mühimmat için 165 milyon dolara kadar dış askeri satış bildirimi yaptığını söyledi, ifadesi kullanıldı. Toplantının oldukça verimli geçtiğini belirten Austin de Ukrayna'da ölenler için Zelenski'ye taziyelerini ilettiğini belirtti ve ayrıca profesyonelliklerine ve demokrasilerini savunmaya olan bağlılıklarına olan hayranlığımızı dile getirdik. Bunu yerinde görmek olağanüstüydü, dedi. Rusya'nın oldukça büyük kayıplar verdiğini, Rus ordusunun ekipman, silah ve asker kaybını kolay kolay telafi edemediğini anlatan Austin, Ukrayna'nın egemen bir ülke, egemen topraklarını koruyabilen demokratik bir ülke olarak kaldığını görmek istiyoruz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ederken yaptıklarını yapamayacak kadar zayıfladığını görmek istiyoruz. Değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.